Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dışarıdayım. Kahvaltımı dışarıda yaptım burada. Kafede gibi, kafe gibi bir yerde. Şimdi markete gideceğiz. Marketten bir şeyler alıp eve döneceğiz arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi ben TikTok'a başladım. Yani TikTok'a devam ediyorum daha doğrusu. Eski hesabım var. Arkadaşlar e, hemen söylüyorum. Bade Hasemir hepsi küçük harflerle ve birleşik. Bade Hasemir zaten profilimden anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, böyle odada durmuşum. Telefonu böyle tutmuşum. Ama telefon gözükmüyor yani çekmek için tutmuşum. Kulaklık var. Yalnız kulaklık telefona bile bağlı değil. Aşağı sallattım, onu hatırlıyorum. Böyle dalgalı saçlarım var, salık. Oradan anlarsınız arkadaşlar zaten üstümde griydi, böyle gri bir tane üst vardı üstümde. Ondan tanırsınız zaten arkadaşlar, benim yüzümden anlarsınız. Arkadaşlar bu arada oradaki profil alıp e, kanalıma kanalımın profiline, YouTube kanalımın profiline yapacağım. Zaten anlayacaksınız. Bade Hasemir yazın çıkar zaten Bade Hasemir ve o kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için bir tane gösteren şey. Şimdi geldik. Sizin için bir saniye sürdü ama bizim için bir dört beş dakika sürdü arkadaşlar. Güneşten çok bir şey göremiyorum şu an kamerayı nasıl şöyle. Ne gördüğünüzü de göremiyorum ki ben. Bir şey göremiyorsunuzdur ama. Aa, şimdi yürüyoruz. Oh. Bakın şimdi.
Hoş geldiniz.
Yani şimdi şurada kuyuya girdik. Kuyudan şimdi gidiyor. Bazı kişiler var. Burada da bazı kişiler falan satıyor. Evet. Dünyanın sonunda kapı yani açıktı. Sonra Covid yüzünden kapandı orası. Şimdi önüne tezgahlar kuruldu böyle. Ama şimdi açılmış. Bilmediğim bir şey. Ama görmüştüm de hiç bilmiyordum. Ya da unuttum. Şöyle. Size de göstermek istiyorum arkadaşlar. İzmir'de yaşamayanlarınız varsa. İzmir Karabağlar burası. Size bir çıkar mısınız? Benim bir tane abonem burada oturuyormuş. Çok iyi oldu yalnız abi. Turkcell var burada. Ay. Motor geldi. Bir önce şuradan geçti. Sonra döndü buradan geçti. Bir soldan bir sağdan geçti. Bu arada arkadaşlar bir tane şey e, gördüm. TikTok'ta birisi şey bir tane video çekerken sağ elimle kamerayı tuttuğum için sol elimle de kalem, kalem videosu gibi bir şeydi. Kaleme tuttum. Tabii ne oldu?
Tabii bana şey, aa, anladım salak kalemi sana elini açmış demiş de. Ee, ona cevap yazdım ben de, ben salak değilim dedim. Sağ, el, sağ elimi kullanıyorum dedim. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ee, işte ben de ona yazdım. Dedim sağ, ben sağ elimi kullanıyorum. Sağ elimi kullandığım için daha çok sağ elim kullanıyorum dedim yani. O, sağlak mıydı? Öyle bir şey. Sağlak öyle bir şeydi. Unuttum onu. O yüzden sağ elim kullan sağ elim kullanıyorum dedim. Sağ elimle telefonu tuttuğum için sol elimle kalemi tutmak zorunda kaldım. Ben salak değilim yazdım. Çünkü gerçekten ben salak değilim. Ben sal sağlığım herhalde. Öyle bir şey işte ama sağ elim kullanıyorum. O anlamda. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada küçük barım var. Ama o küçük barım arkadaşlar çok çok önce kapandı. Yanında da eczane var. Ne büyük akın. İfşa alıyorum. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bu sefer düz söyleyeceğim. La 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 la. Okay. Arkadaşlar sesim çok gelmiyor olabilir. Ee, maske var şu an şeyimde. Ağzımda biliyorsunuz. Ya sanki ne şey sesim kısılmış gibi geliyor. Ama konuşabiliyorum. O yüzden sesim kısılmadı. Sadece az yani sesim çok az geliyor arkadaşlar. Kendimi de çok az duyuyorum şu an. Sadece içimdekileri anlıyorum yani. İçimde geçenleri söylediğim için, içimdekilerin ne diyeceğimi bildiğim için yani dışarıdakileri duymama gerek yok. Ama inşallah duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi yani tek kişi gidebilir buradan.
Bazıları arkadaşlar işte böyle kaldı, o da duruyorlar. Ya da arkadaşları konuştukları için. Arkadaşlar konuştukları için burada kalıyorlar, biz geçemiyoruz. Yan taraftan geçiyoruz. O plakayı görmediniz arkadaşlar. Asla motorun plakasını görmediniz. Asla görmedim. Burası bir A yüz bir. A yüz bir de A'sı gitmiş buranın. Evet arkadaşlar, ben helikopter geçiyor ama ne helikopteri? Can kurtaran helikopteri. Öyle gibi gördüm çünkü kırmızıydı arkadaşlar. Herhalde ne bilmiyorum böyle. Onlar can kurtarmak için hani uzak yerlere, mesela asker, askerlerin gittiği gibi yerlerde yaralanan kişiler, polisler falan var. Onları taşımak için kullanılabiliyor arkadaşlar bunlar. Çünkü ben Arka Sokaklar dizisinden öğrendim bunu. Burada orada da öyle şey vardı yaralandığı için. Ama şey gelmişti. Helikopter gelmişti ama asker gibi bir yerdeydi. Tam orada değildi de asker görevindeydiler. Herkesin askeri kıyafeti vardı. İşte e, tutukluyu alıyorlardı. İşte tutukluyu sahibine teslim ediyorlardı. Orada yaralandı işte birisi. Adını biliyorum Selim. Benim favori benim favorilerim Arka Sokaklar dizisinde Mesut'la Selin arkadaşlar. Yani karı koca gibiler. Daha sevgili değiller. Tam nişan alacağı gibi şey için yaralandı şeyde. Neydi? Yaralandı. Neyse.
Pakette paket parası.
Anneanne. Bana. Bana. Bunu alayım mı?
Ne?
Seni sevdiğim için.
Al al. Aynen
Neyse arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz. Bu arada e, şu an size söylüyorum. Ama hala TikTok hesabımı takip ediyorum. Hala sekiz takipçim arkadaşlar. TikTok hesabımı takip edin çünkü yeni bir video gelecek bugün. TikTok'ta herkes deniyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. Biber var bir tane. Biberi içine labne koyuyorsunuz. Bir dakika. Heh. İşte arkadaşlar biberin içine labne koyuyorsunuz. Bir de üstüne cips koyuyorsunuz. Ama bir tane cips var. Onu ben bulamadım arkadaşlar. Markette Lay's buldum. Bir de Doritos var da Lay's yapmak istedim. Lay's çok güzel çünkü seviyorum. Lay's labne koyacağım içine. Öyle yiyeceğim, bakalım sevecek miyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz şurada. Arkadaşlar burada anneanneme ikna ettim. <clears throat> Arkadaşlar e, labne yoktu evde. İşte labne hiç denedim mi dedim. Evet denedim. Sen, sen küçükken şey mama yerken onu söyledim. Neyse dedim. Mamamın içine katıyordum labneyi, onlarla yiyordum. Labneni yiyordum. Şimdi labne almaya gidiyorum. Hadi gidiyoruz labne al. Sonra biberin içine labneyi katacağım. Onun içine de şey katacağım. Neyse katacağım. Olacak. Bakalım güzel mi? Ne kadar. Hadi şimdi gidelim. Arkadaşlar zaten e, o dediğim cismi çok cips. O, o çok marketlerde ay, ya da başka bir yerlerde kullanılmıyor. Başka bir yerlerde satın alınmıyor zaten, çok yok. Bizim Ödemiş'te var en çok. Arkadaşlar Ödemiş'te de bunu videosunu çekeceğim arkadaşlarımla beraber. Neyse. Ama dedikleri, beğendikleri cipsten alacağım arkadaşlar orada. Neyse şimdi kapatıyorum.
Arkadaşlar şu anda şu an geldik. Arkadaşlar şu anda şöyle geldik. Şu anda benim çekim yasak olabilir diye sessizce çekiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ama ne? Ben ne yapayım? Şurada varmış ama. Yeşil miydi? Ha, yeşil olmuş. Çünkü herkes yeşil deniyor. Allah alam alamıyorum, yetişemiyorum. Anneannem az. Ay, yetişemedim. Şuralarda var diye gördüm de bilmiyorum. Değil mi? Bak. Evet. Tamam. Ay. Ay.
Ne oluyor?
Ne oluyor be? Bekle alayım. Ay. Kolonya kaçıyor.
Var.
Allah Allah. Evet, şunlar var.
Çok pahalıymış bu nasıl ya? Burada mı öyle acaba her yerde mi böyle?
Evet arkadaşlar, şu an başka yere gidiyoruz labne almaya çünkü bulduk. Da fiyatı fazla geldi bize. Şimdi bakalım her yerde var. Şu A yüz bire de gidiyor bakalım. Aynı mı fiyatlar? Burada çünkü on T L labne almak istemedik, fazlaydı çünkü. Ya benim bildiğim labnem dört beş T L olur. <laughs> Yani eskiden öyleydi. Şimdi A yüz bire gidiyor. Bakalım orada da A T L. Mesela burada dokuz T L. Buzluk tarafında da. Evet, şurada.
Bir şey.
Ha şurada. Ee, burada da aynı fiyatı.
Öyle mi? Tamam, demek ki her yerde aynı.
Evet.
Her yerde aynı.
Her yerde aynıymış.
Burasının kapağı yok ya.
Kapı.
Nerede?
Kapağı var işte anneanne. Bana şu kapağı.
O değil. Ayrı jelatin kapak oluyordu bunlarda.
Harbiden öbürkünde öyle değil. Üstünde sadece beyaz kapak vardı. Oy.
Ama korkunç sonunda ışıklar. Umarım bu. Neyse. Alo. Alo, sizi arıyorum. Alo. Bir reklam veriyorum. Hayır, çıkmış. Ne yapacağız? Neyse bakalım ama.
Şunun fiyatına baktım da göremedim.
Onunki hep o zaten gözükmüyor. Neyse dur bekle. Onun adı ne? O mu? O mu renkli? Hı. Normal.
Ama yok.
Allah Allah, neden ama yok? Her yerde bakıyorum arkadaşlar, oma yok. Omanın fiyatı yok. <laughs> Omayı fiyatsız alıyoruz. Fiyatı gözükmüyor.
Bunlar
Ay ben küçükken bunları arkadaşlar çok güzel kullanırdım.
on sekiz lira alışverişlerde ne kadar ödüyorsun?
on altı T verdim. Maviydi bir de tabii. Maviydi böyle çok güzel kabı vardı.
seksen beş Doğru mu?
Naneli.
on T L üzerinde.
Biraz da sakız gibi. Bir şey daha mı alacağız? Ne alalım?
Ha.
Düzgün bir şey alalım. Normal olan.
Bak çikolata falan.
Oma. Oma'nın fiyatını sor hemen.
Alacağım zaten.
Al o zaman. Şurada kalemler falan filan var. <laughs> Eskiden herkes kullanıyor.
Sen çikolata.
<laughs>
Bir şeyin vardı mı? Helvan vardı mı senin? Ha?
Az kaldı biraz.
E git oradan al, helva al gel o zaman.
Daha iyi bir şey.
Hadi çabuk olalım.
<laughs> Tamam. Onlar nerede acaba? <laughs> Tek başına markette kalmış gibi. Şimdi arıyorum. Arıyorum ve bulamıyorum. Helvellalar. Arkadaşlar yok ki helvella burada. Nerede?
Onlar ne? Onlar ne? Hebele göremedim.
Helvalı, helvalı yok mu sizde? Vardı anneannem orada.
Ben görmedim.
Her zaman aldığımız yere bakmadın mı?
Evet, evet biliyorum. Nerede ki bizim her zaman aldığımız yer? Ben buraya baktım.
Ne burada işte.
Oraya koyulur mu?
E oradaydı zaten aldığımızda da.
Görmedim ki. Ben nereden bileyim? Ben hiç bakmadım oraya. Yeşil bir şey var zannettim orada. Ben görmedim onu.
Şu an yeterli mi? Var mı orada sucuk? Yok.
En üst rafta. So, e, sağ tarafın en üstünde.
Ama evet arkadaşlar, bir ürün alırsak şey e, neydi? Be, şey bedava diyorum be. Neydi? Şey nasıl ne oldu? Hı. Arkadaşlar e, biz normalde ilk tane şey almaya geldik. Ama şey labne on T L'ydi arkadaşlar. İşte e, bir şey bir ürün daha alırsak indirim olacakmış. O yüzden bir ürün daha aldık. Heyvelle var. Heyvelle var da çok az kalmıştı. Birine kalmıştı. Heyvelle aldık. Ve indirim. Hu. Evet geldik. Arkadaşlar bakın şu an bizim evin üstü polis karakolu arkadaşlar. Burası, burada polis var. Polisler var. Tabii söyleyeyim. E, tam bu tarafı çok kullanılmıyor. Öbür tarafı kullanılıyor. Nasıl diyeyim? E, ben hani Turkcell'den geçtik demiştim ya. Sonra dümdüz ilerlerken zaten görmüşsünüzdür. Turkcell'in tam çaprazında bunun tam hizası, tam önü var, girişi var. Orada arabalar falan park ediliyor. Ha, şöyle bir yer. Polis karakolu. Ya gelelim anlayacaksınız. Karşıya geçelim mi? Oha.
Arkadaşlar vallahi ben şu an direkt giriyorum. Arkadaşlar bakın polis aracına. Burada daha demin arkadaşlar bir tane dolmuş geçti, görmeniz gerekiyor. Arkasının tekerleğinden duman çıktı arkadaşlar. Kahverengi duman çıktı her yerde. Şey tekerleğinden çıktı bir de. Duman. Ona ne? Dolmuşun tekerleğinden duman çıktı. Kahverengi. <laughs> Patlayacak dolmuş sıcaktan. Ah. Havada kirli gibi gözüküyor. Şu an ayaklarımı gösterdiğimin bile farkında değilim. Sadece öyle umuyorum. Biraz görebiliyorum da o kadar az ki. Biraz parlıyor terlikle, ondan görebilirim. Bir de yaklaşınca kameraya görebiliyorum. Neyse. Güzel oldu arkadaşlar. Gezdik. Şimdi TikTok'un yeni bir video. Hadi bakalım. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben takip etmezsem ben siz benim TikTok hesabımda hesabımı bildiğinizi bilmiyorum. O yüzden takip etmeniz gerekiyor. Ee, bu arada e, şey mesaj da yazabilirsiniz bana. TikTok hesabını takip ettim. Ya şey YouTube'dan yazabilirsiniz ya da benim hesabımdan yazabilirsiniz. Ben de sizi takip ederim. Yani TikTok'unuz varsa ben de sizi takip ede- edebilirim arkadaşlar. Ama ben yani bazı kişiler evet geliyor böyle takip etmeye çalışıyor beni. Yani beni takip ediyorlar. Ben de onları takip etmeyi istiyorum. Etmiyorum. Ee, siz bana ya YouTube'dan ya da TikTok'tan benim şeyime mesajım, yani benim profilime mesaj gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bakarım. İşte ben senin ne bileyim işte <laughs> ben senin YouTube kanalına aboneyim işte. Ben seni takip ediyorum, sen de beni takip eder misin? Öyle öyle şeyler yazabilirsin. Ben de sizi takip edebilirim. O zaman arkadaşlar. Öyle geldik arkadaşlar. Hmm. Bak anne beyaza boyanmış. Ha, dubalar beyaza boyanmış. Hı, griydi böyle. Oh. <laughs> Şimdi bak hemen Wi-Fi'na bağlanıldı yazıyor.
Burası biraz karanlık. Işık bu kadar. Hemen getireyim.
Getir mutfağın zaten elin dolu.
Tamam, getiriyorum.
Elimi elimi uzatıyorsun.